Benim adım Sıdıka. Benim hikayemi öğrenmek ister misin? İstanbul'da doğdum. Babam Mehmet Bey, annem Emsal Hanım ve benden küçük iki kız kardeşimle birlikte Cihangir semtinde yaşıyorduk. Ben ilkokuldayken önce babam, sonra da annem hayata veda etti. Buna çok üzüldüm ama üzülmek bir şeyi değiştirmeyecekti. Güçlü olmalıydım. Kardeşlerimi yetiştirmeliydim. Kardeşlerime hem ablalık hem de annelik yaptım. Benim gibi küçük yaşta kimsesiz kalan çocukları eğitebilmek ve onlara yardımcı olabilmek için öğretmen olmaya karar verdim. Bu yüzden Çapa Kız Öğretmen Okulu'na başladım. Okulumu bitirdikten sonra İzmir Amerikan Kız Koleji'nde öğretmenlik yapmaya başladım. Mesleğimi çok sevmiştim. Bu okulda dağcılık, yürüyüş gibi doğa sporlarında öğrencilerime öncülük ettim. Birlikte dağlara tırmandık, yürüyüşler yaptık. Öğretmenliğin sadece sınıfta ders anlatmak olmadığına inanıyordum. Bir gün İzmir Kadınlar Hapishanesi'nde kadın mahkumlara ders verileceğini duydum. Ancak kimse bu görevi istemiyordu. Bunda ne kötülük olabilirdi ki? Okul müdürümüze gidip gönüllü olarak bu görevi yapmak istediğimi söyledim. Müdürümüz çok şaşırdı. Sonra da beni çok takdir etti. Kadın mahkumlara ders vermek istiyorum müdür bey. Aferin Sıdıka. Bu görevi kimse istemiyordu. Sen örnek bir öğretmensin. Artık gündüz okulumda öğrencilerime, akşam ise hapishanede kadın mahkumlara öğretmenlik yapıyordum. Onları bilgilendiriyor, okuma yazma öğretiyordum. Bundan daha güzel ne olabilirdi? O zamanlar ülkemizde el sanatları çok gelişmişti. Bu alanı geliştirmemiz gerektiğini düşündüm. Salepçioğlu Camisi'nde bir kurs açtık. Burada işçi arkadaşlarımızın çocuklarına el sanatları öğretmeye başladım. Çocuklarla yaptığımız işleri bu camide sergiledik. İnsanlar bu kursta yaptığımız çalışmalara hayran kalıyordu. Herkes bizi takdir ediyordu. O zaman anladım ki her çocuk bir hazineydi. Birçok çocuk ailesinin maddi durumundan ya da yaşadıkları yerlerdeki imkansızlıklardan dolayı cahil kalıyordu. Hayatımı onlara adamaya karar verdim. Yaptığım güzel çalışmalar kısa zamanda duyulmuştu. Bir gün beni Ankara'ya çağırdılar. Burada yaşayan çocuklar için spor faaliyetleri düzenlememi istiyorlardı. Bu teklifi seve seve kabul ettim. Ama o zamanlar Ankara'da basketbol sahaları, futbol sahaları ya da oyun alanları gibi çocukların spor yapacağı yerler yoktu. Canla başla çalışarak kısa zamanda çok güzel oyun alanları yaptırdım. Çocuklar artık sokaklarda, caddelerde değil, buralarda oynayacaklardı. Bu alanlarda öğretmenler eşliğinde spor yapabileceklerdi. Başarılı çalışmalarımdan dolayı herkes beni takdir ediyordu. Öğretmen okulundan mezun olmak bana yeterli gelmedi. Öğrencilerime daha iyi bir eğitim vermek için önce benim en iyi eğitim almam gerekiyordu. Bu yüzden öğretmen yüksekokulu'na gitmeye karar verdim. Ankara'da bulunan Gazi Üniversitesi'nin eğitim fakültesine girdim. Okurken bir yandan da okumaya imkanı olmayan çocukları bulup onları okullara yerleştiriyordum. Çocuklar beni çok seviyorlardı. Bu okulu başarıyla bitirdim. Artık üniversite mezunu bir öğretmendim.
Bir gün Ulu Önder Atatürk beni çağırdı. O günlerde ülkemizin gelişmesini düşünmeyen, bir amacı olmayan bazı kıskanç kişiler benim hakkımda dedikodu yapıyorlardı. Önce acaba atamıza benimle ilgili kötü şeyler mi söylediler diye düşündüm. Ama sonra hiçbir olumsuz davranışım olmadığını aklımdan geçirdim. Atamızın karşısına alnım ak çıkacaktım. Kapısını çalıp heyecanla odasına girdim. İlk defa karşılaşıyorduk. Atatürk önce kaşlarını çatarak bana bir süre dikkatlice baktı. Sonra çatık kaşlarını yumuşatıp gülümseyerek bana şöyle dedi. Sıdıka, bir toplum ancak anneler ve kadınlar sayesinde kazanılır. Bana senin gibi insanlar lazım. Senden doğuya gitmeni istiyorum. Oradaki çocukları topluma kazandır. Onlara doğru yolu göster. Onları yetiştir. Bu çocukları birer ışık huzmesi haline getir. Git, memleketin içine gir. Dağ köylerine uzan. Orada bizden ışık bekleyen yarının annelerini göreceksin. Bu benim için bir onurdu. Seve seve kabul ettim. Ona elimden geleni yapacağıma söz verdim. İlk olarak Elazığ'da öğretmenliğe başladım. Kısa sürede müdür oldum. Bölgedeki diğer şehirlere de gidiyordum. İncelemeler yapıyordum. Buralarda gördüm ki aileler maddi durumlarının yetersizliği nedeniyle kız çocuklarını okutamıyorlar. Fakat bu çocukların hepsi çok zeki ve yetenekli çocuklardı. Planımı yapmıştım. Elazığ, Tunceli ve Bingöl'ün köylerindeki kız çocuklarını okutacaktım. Onlara ışık olabilmek için günlerce at sırtında köyleri dolaştım. Okumak isteyen çocukları topladım. Çocuklar o kadar mutlu olmuşlardı ki. Benim bu iyi niyetli çabamı görmek istemeyen, geleceği düşünmeyen bazı insanlar bana karşı çıktı. Ancak bilgimle ve kararlı duruşumla onların üstesinden geldim. Eğitim almak, okumak, topluma ve ülkesine faydalı bir kişi olmak her çocuğun hakkıydı. Bu eğitim hakkını tüm çocuklara vermeliydik. Çünkü hiçbir insanın ailesini ve yaşayacağı yeri seçme şansı yoktur. Bakımsız, okul olmayan topraklarda doğmak onların suçu değildi. Onlara sahip çıkmalıydık. Daha sonra Tokat'a atandım. Çok sevdiğim Elazığ'dan ayrılmak beni biraz üzmüştü. Ama sonuçta vatanın her yerinde hizmete ihtiyaç vardı. Tokat'ta öğretmenlik yapacağım binayı görünce biraz moralim bozuldu. Çünkü okul neredeyse bir yıkıntıydı. Okulun camları yoktu. Hatta bu okulun öğrencisi bile yoktu. Hemen çalışmalara başladım. Valinin de yardımı ile işlerden anlayan ustalar bulduk. Duvarcısı, boyacısı, camcısı hep beraber gece gündüz çalışıp bu okulu yeni öğretim yılına yetiştirmeliydik. Okulumuzu bir an önce tamamlayabilmek için ustalarla beraber ben de çalışıyordum. Geceleri eve gitmiyor, çok uykum geldiğinde bir köşeye kıvrılıp uyuyordum. Uyandığımda ise tekrar çalışmaya devam ediyordum. Bu çabalarımın sonucunda henüz Tokat'a gelişimin 19. gününde okulumuzu yeniden yaptık. Yeni okulumuz pırıl pırıl ve tertemiz bir okul olmuştu. Tam okullar açılacakken yeniden Elazığ'a tayinim çıktığını öğrendim. Buna üzüldüm ama içten içe sevinmiyor da değildim. Çünkü Elazığ orada görev yaparken adeta benim ikinci memleketim olmuştu.
1950 yılında Amerika Dışişleri Bakanı beni ülkesine davet etti. Başarılarımı o da duymuş olmalıydı. 5 ay Amerika'da kaldım ve onların eğitim sistemini inceledim. Amerika'da yüksek eğitim aldım. Burada araştırmalar yaptım. Birçok yeni bilgi öğrendim. Amerika'dan döndüğümde beni Ankara'ya atadılar. Ama gönlüm hep doğudaki benim daha çiçeklerim dediğim kız öğrencilerimizdeydi. Elazığ'a geri döndüm. Tam 9 yıl orada çalıştım. Atamızın da bana öğütlediği gibi oradaki kimsesiz, fakir ve okumak isteyip de okuyamayan dağ çiçeklerimize hep ışık olmaya çalıştım. Onlara doğruyu, yanlışı öğrettim. Ben hayatım boyunca hep öğrendim, hep araştırdım. Öğrendiklerimi çevremdeki insanlara öğretmeye çalıştım. Hayatımı geleceğimiz olan gençliğimize adadım. Bundan büyük bir mutluluk duydum. Bir ülkenin kalkınması ve halkının mutlu olması ancak iyi bir eğitimle mümkündür. Bunun için elimden geleni yaptım. Ben Sıdıka AVAR. Benim hikayemi okudun. Şimdi senden iki tane isteğim var. Birincisi, benim hikayemi ve başarılarımı arkadaşlarına anlatır mısın? Böylece onlar da hem beni tanımış olurlar hem de daha büyük işler yapmak için kendilerine güvenirler. İkinci isteğime gelince, sen de hayallerini ve gelecekte yapmak istediklerini aşağıdaki sayfaya sıralar mısın?